Selam sevgili dostlar. Kanalıma, mütevazi kanalıma herkes hoş geldi. Bu videoda sizlere şu an önümde görmüş olduğunuz Samsung'un 2020 yılında piyasaya çıkardığı Tab S6 Lite model tablet bilgisayarını tanıtmaya çalışacağım. Arkadaşlar söylemek istiyorum ki cihazı ben ikinci el olarak aldım. Bir aydır da kullanıyorum. Bu süre içerisinde edindiğim izlenimleri bu videoda sizlerle paylaşacağım. Tabletimiz şöyle gördüğünüz gibi rengarenk, oldukça şık, güzel bir kutuda geliyor arkadaşlar. Ön yüzünde işte tabletin modeli ve üreticisi yer alıyor. Şu kenarda da seri numarası, işte depolama kapasitesi falan yer alıyor. Kutumuzu açalım. Bizleri neler karşılıyor hemen bakalım. Haliyle bir adet Samsung tabletimiz. Tabii ben cihazı ikinci el olarak aldığım için böyle ambalajı falan değil. Siz bu şekilde almayacaksınız sıfır olarak alırsanız. Ve bir tane kutudan Type-C bağlantı kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Şöyle kısaymış. Biraz daha uzun olsaydı iyi olurdu. Ve bir tane Samsung'un alışa geldiğimiz şarj adaptörü. Çıkış gücüne bakalım arkadaşlar. 5 watt bir çıkış gücü gözüküyor. Biraz düşük geldi bana ama neyse. Standart kullanım kılavuzu, garanti belgesi şurada. Bunları çıkarmaya gerek yok. Boşuna vakit harcamayalım. Şurada da bir tane Samsung'un alameti farikası olan S Pen'i geliyor arkadaşlar. Ki bu tabletin en önemli özelliği bu kalem. Bunu da videonun ileriki bölümlerinde deneyeceğiz. Tabletimiz açıla dururken kasa yapısından devam ederek incelememize hızla girişiyoruz arkadaşlar. Samsung Tab S6 Lite komple metal bir malzemeden yapılmış arkadaşlar. Oldukça şık, kaliteli bir metal malzeme bu. Fırçalanmış alüminyum ve mavi rengiyle oldukça şık, güzel göründüğünü söylemek mümkün. Kenar uzun ve kısa kenarları da komple metal arkadaşlar. Plastik hiçbir malzeme yok tabletimizde. Hemen şu uzun kenara baktığımız zaman microSD kart girişini görüyoruz arkadaşlar. Bu bir ataç yardımıyla buraya açıp 1 TB'a kadar microSD kart takabiliyorsunuz. Şurada ses kısma ve ses açma tuşumuz var. Yine güç tuşumuz burada konuşlanmış. Diğer uzun kenarda herhangi bir şey yok. Ve diğer kısa kenara geldiğimizde Type-C bağlantı yuvamızın burada olduğunu görüyoruz. Bir tane de hoparlörümüz var bu kısımda. Diğer kısa kenara geldiğimizde yine 3,5 milimlik kulaklık yuvamız burada arkadaşlar ve mikrofon girişimiz yine burada konuşlanmış. Hoparlör girişimiz burada yer alıyor. Arkada da arkadaşlar standart işte kameramız yer alıyor. Tabletin ön yüzüne geldiğimiz zaman siyah kenarlar oldukça kısa tutulmuş ve eşit olarak paylaşılmış tabletin ön yüzüne. Bu da tablete arkadaşlar benim görüşüme göre oldukça kompakt bir hava verdiğini söylemek mümkün. Ağırlık olarak da 465 gram bir ağırlık var.
Tek elle bu şekilde pek hissedilmiyor ağırlığı. Cihazın özelliklerine de geldiğimizde 10.4 boyutunda bir tablet bizi karşılıyor arkadaşlar. Standart tabletler 10.1 inç geliyor normalde. Dolayısıyla bu uzunlaması biraz daha geniş oluyor 10.4. 2000'e 1200 bir ekran çözünürlüğü var arkadaşlar. Bu ekran çözünürlüğü Full HD'den bir miktar daha yüksek bir çözünürlük. TFT LCD bir ekran bu. AMOLED değil. AMOLED bildiğiniz gibi daha yüksek modellerde kullanılıyor. Yine cihazda arkadaşlar 7040 mAh bir batarya kullanılmış. Batarya süresini daha sonra değineceğim. Renk olarak da bu cihazın gri, gül pembesi ve mavi olmak üzere 3 çeşidi var. Gördüğünüz gibi temin de söylemiştim. Benim aldığım cihaz mavi ama gri ve pembe renkte tercih edebilirsiniz. Cihazda arkadaşlar çift hoparlör var. Yine sağda ve solda olmak üzere. İşlemci olarak da arkadaşlar 2.3 GHz ve 1.7 GHz, 4 çekirdek 4 çekirdek toplamda 8 çekirdek olmak üzere 8 çekirdekli bir işlemci kullanılmış. Yeni bir işlemci olmakla beraber orta düzey bir işlemci bu arkadaşlar. Arka kamerası cihazın 8 megapiksele kadar bir fotoğraf kaydı yapabiliyor. Ön kamera ise 5.0 megapiksele kadar bir fotoğraf kaydı yapabiliyorsunuz cihazla. Video kaydı olarak da Full HD ayarlarında bir video kaydı bu cihazla yapabiliyorsunuz. Cihazın RAM'i arkadaşlar 4 GB, depolama kapasitesi 64 GB. Bunu 1 TB'a kadar microSD ile yükseltebiliyorsunuz. Ağırlığı da 465 gram. Temin de söylemiştim. Şöyle oldukça uygun, rahat bir ağırlığı var cihazın. Samsung'un yazdığı batarya sürelerinden bahsedeyim. Video oynatmada cihaz bize 13 saat bir ekran süresi veriyor. Müzik dinlerken bu süre de 149 saate kadar çıkıyor arkadaşlar. Evet, cihazımızın özellikleri aşağı yukarı bu şekilde. Ben şöyle ekranda gidip geliyorum ki cihazın performansıyla ilgili işte bir miktar bilginiz olsun. Cihazın şu şekilde bildirim ekranı da bizi karşılıyor arkadaşlar. Yukarıdan aşağı standart bildiğimiz. İşte buradaki mesela bahsedecek olursak işte Bluetooth uçuş modu standart özelliklerden başka işte mavi ışık filtresi var arkadaşlar tabletimizde ki bunu e-kitap okumak için ben çok kullanıyorum. Bu özelliğin olması ki artık günümüzde çıkan birçok tablette bu özelliğin olması gayet güzel. Bu şekilde tabletinizde PDF, dergi, kitap vesaire izlerken ışığını maksimum düzeyde size süzüp daha iyi bir okuma deneyimi sunacağını söylemek yanlış olmaz. Burada diğer özelliklerden ekran kaydedici özelliğimiz var arkadaşlar. Smart View özelliği var tabletimizin. Bu özellik vasıtasıyla cihazınızdaki görüntüyü veya videoyu mesela televizyonunuzda gibi kablo bağlantısı olmadan aktarabiliyorsunuz. Yine arkadaşlar cihazımızın şöyle karanlık mod özelliği var. Şu şekilde kullandığınız zaman İşaretlediğiniz zaman o modu cihaz şu şekilde komple karanlık olarak daha gözünüze zarar vermemesi için bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Cihazda Android 10.0 sürümü kullanıyor arkadaşlar. Tabi bu sürüm üzerinde Samsung'un UI 2.5 sürümü yüklü. Özelleştirilmiş bir sürümü. Yani Samsung'un işte bir cep telefonunu veya başka bir tabletini kullandıysanız aşağı yukarı hepsi bu görüntüde bizi karşılıyor. Özelleştirilmiş bir sürüm bu arkadaşlar. Kasma donma ekran geçişlerinde vesairede yaşamadığımı söylemek mümkün. Bu cihazın en önemli özelliğine gelirsek arkadaşlar, S Pen. Şu şöyle kısaca bir S Pen'in kullanımından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar S Pen'imizin özelliklerinden bahsedecek olursak bu yenilenmiş bir S Pen. İşte rahat, biraz daha gerçek kaleme daha yakın bir görüntüsü, yapısı olmuş arkadaşlar. Çünkü ben Samsung'un diğer kalemli modellerini de kullandım. Onlar işte buna göre çok inceydi ve tabletin kenarında bir yuvası vardı. O şekilde yuvaya takıp tabletin içinde taşıyorduk. Ancak bu kalemin yapısından dolayı öyle bir şey şu an mümkün değil bu yeni modellerde. Sadece şöyle manyetik bir özelliği var arkadaşlar. Kalemin düz bu şekilde tabletin kenarına koyduğunuz zaman otomatikman yapışıyor. Cihazda kalıyor bu şekilde. Kullanmak istediğiniz zaman çıkartıyorsunuz ve şöyle manyetik olarak tablette yer almış oluyor. Kalemimizin ucu arkadaşlar 0.7 mm ve 4096 basınç hassasiyetinde bir yazı kalitesi bize veriyor. Bu kalem arkadaşlar akademik amaçlı not almak için çok ideal bir kalem. Not almak işte aynı zamanda çizim yapmak için de gayet iyi bir kalem. İki parmak hareketiyle yine şöyle büyütüp küçültebiliyorsunuz çalıştığınız sayfayı. Metin el yazınızı dijital metne bu kalem vasıtasıyla çevirebiliyoruz arkadaşlar. Yani şöyle yazdığımız herhangi bir yazıyı, ki biraz sonra göstereceğim bunları, dijital metne çok rahatlıkla çevirebiliyoruz. Kapalı ekran notu da bu kalem vasıtasıyla alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen birkaç şey yazayım ve yine bu Samsung Notes uygulamasından bir de size biraz tanıtayım, göstereyim. Menümüzün en üst kısımda solda arkadaşlar işte kalem çeşitlerimiz var. Bunlardan istediğinizi seçip istediğiniz şekilde tablette yazınızı yazabiliyorsunuz. Örneğin ben şunu seçtim. Neymiş ismi? Dolma kalem. Bu şekilde mesela sitemin ismini yazayım. Tabi yine kaleminizin rengini istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Ben mavi rengi seçtim. Ebookhanem.com. Yine bu şekilde yazmaya devam edelim. Bu bir deneme yazısıdır.
Arkadaşlar ekrana şu şekilde normal deftere yazar yasladığınız zaman herhangi bir kesinlikle bir algılamamazlık gibi bir durum olmuyor. Yani normal deftere yazar gibi tabletin üzerinde de bu kalem yardımıyla çok rahat yazılarınızı yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Ve kalemin yazma hissiyatı da gayet güzel. Çok rahat tablet üstünde yazılarınızı yazabiliyorsunuz. Samsung Note uygulamasında mesela şurada fosforlu kalemler var. İşte silme, diyelim ki herhangi bir yanlış yazdınız. Şu şekilde silebiliyorsunuz. Şurada kement işareti var. Bu şekilde notunuzu yazdığınızda herhangi bir şekilde bir kısmını diyelim ki şöyle seçmek istiyorsunuz. Bu şekilde seçip başka bir uygulamaya yapıştırabiliyorsunuz. Yine şurada biraz önce dedim ya, el yazısıyla yazdığımız metinleri bu şekilde şuradaki menüyü kullanarak dijital metne çok rahatlıkla çevirebiliyoruz. Şöyle göstereyim hemen size. Gördüğünüz gibi şuradaki yazıları dijital metne çevrilmiş durumda. ebookhanem.com bu bir deneme yazısıdır vesaire vesaire. Başka yine çizim yapabiliyorsunuz arkadaşlar uygulamada. Şöyle mesela atıyorum bir üçgen çizeyim. Uygulama otomatikman düzeltiyor benim çizdiğim çizimi. Bu şekilde çizdiğiniz yamuk yumuk çizgilerinizi program otomatik olarak düzeltip sizlere sunuyor arkadaşlar. Bu şekilde Samsung Note uygulamasını bu kalem ile kullanmak oldukça zevkli arkadaşlar. Günlük notlarınızı, ödevlerinizi vesairenizi bu şekilde tabletinizde bu uygulamayı kullanarak çok rahat yapabiliyorsunuz. Bu notların arka planını, görünüşünü, rengini vesairesini kendi isteğinize göre değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Rengini, yazı tipini vesairesini her şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Şöyle arka plan rengini değiştirebilirsiniz. Sayfa şablonunu değiştirebilirsiniz. Mesela şöyle değişik sayfa şablonları bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi işte düz çizgi, kareli defter, nokta nokta tipi veyahut da herhangi bir tabletinizdeki resmi arka plan olarak notlarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Ve yine şurada notlarınızın arka plan rengini bu şekilde gördüğünüz birçok renk seçeneğinden herhangi birini seçerek değiştirebiliyorsunuz uygulama içerisinde arkadaşlar. S Pen'imizin arkadaşlar şöyle ortasında bir tuşumuz var. O tuşa bastığımız zaman bu seçenekler içerisinde kalemimizi kullanarak birçok işlemi yerine getirebiliyoruz. İşte bunlar nedir dersek, not oluştur, yeni bir not oluşturabiliyoruz. İşte tüm notları görüntüle, S-Note uygulamasındaki tüm notları görebiliyoruz. Akıllı seçim. İnternette gezerken vesaire işte veya PDF okurken herhangi mesela size örnekle göstereyim. Akıllı seçim. Mesela bir tane web sayfası açayım ben. Diyelim ki internette gidiyorsunuz. Orada herhangi bir gördüğünüz ilginç bir yazı oldu, resim oldu. S Pen'imizin bu özelliğini kullanarak akıllı seçim diyoruz. Mesela diyelim ki ben şu resmi Not uygulamasını almak istiyorum. Bu şekilde seçimini yapıyorum. Gördüğünüz gibi seçmiş olduğum kısım bu şekilde bana geldi. Bunu istediğim bir uygulamaya yapıştırabiliyorum. Ben yine Samsung Notes kullanıyorum. Notes uygulamasını kullanıyorum. Seçiyorum oraya ve internetten gördüğüm o kısmı bu şekilde not uygulamama yapıştırmış oldum. Başka diğer tekrar oraya tıkladığımız zaman akıllı seçim dedik. Ekran notu alabiliyoruz direkt. Şimdi tabletin görünüm ekranının kaydını aldık ve bu aldığımız kaydın üzerine kalemle istediğiniz gibi çizim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ok işareti vesaire. Kaydetmeyelim şimdilik. Tekrar uygulamamıza geçelim. Canlı mesajlar. İşte AR karalama, bu çektiğiniz bir fotoğrafın üzerinde işte kalem yardımıyla çeşitli işte desenler, yazılar vesaire yazabiliyorsunuz bu şekilde. Yine çevir özelliğini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada işte internette gezerken Türkçe, İngilizce, yabancı bir sayfaya girdiğimiz zaman bu uygulamayı kullanarak kolaylıkla istediğiniz bir kelimenin Türkçesini bulabiliyorsunuz. Burada PenUp uygulaması var arkadaşlar. Tabii siz bu uygulamaları istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Kısa yollar ekle kısmına mesela şurada artı kısmı var arkadaşlar. Buraya tıklayarak tabletteki başka herhangi bir uygulamayı da ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalemin kullanımı oldukça zevkli, çok hoş. Tabletin zaten almamdaki en büyük sebep bu kalem olduğunu söylemek istiyorum. Bunun daha geniş bir incelemesini sizlere başka bir videoda inşallah daha etraflıca anlatmaya çalışacağım. Ama S Pen'in kullanımı şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tabletimize dönecek olursa tabletin bir de Edge ekranı var arkadaşlar. Şöyle çıktım, şurada ufak ince, şöyle biraz daha yakından göstereyim. Şöyle hafif bir çıkıntılı bir kısım görüyorsunuz. Bunu şöyle soldan sağa çektiğiniz zaman şöyle bir ekran kısa yolu bizi karşılıyor. Tabii siz bunu ayarlardan girip değişik pencere tipleri var. Bunlardan istediğiniz herhangi birini kullanabilirsiniz. Mesela bu pencerede bazı uygulamaların kısa yolları var arkadaşlar. Bunları bu şekilde kısa yol olarak kullanabiliyorsunuz. Bir ışık filtresini şu şekilde onu bir göstereyim size. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu an mavi ışık filtresi açık halde arkadaşlar. Bu şekilde kitap okurken çok rahat kullanabilirsiniz bu özelliği. Tabletimizin bir de kitap okuma performansına bakalım arkadaşlar. Size birkaç tane PDF açayım ben. Tabletimde yüklü kitaplar, dergiler, PDF dosyalar bu şekilde görüntüleniyor arkadaşlar. Bir tane PDF dosyası açayım size. Stephen King by Mercedes. Bu şekilde açtık arkadaşlar. PDF dosyamız gördüğünüz gibi sayfa geçişleri gayet güzel, hızlı. Tabi bunda istediğiniz gibi özelleştirmeleri programı da kullanarak yapabiliyorsunuz. Şu an mavi ışık filtresi de açık. Gördüğünüz gibi tablette PDF dosyalarınızı hızlı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Bir tane de renkli bir PDF dosyası açayım. Gördüğünüz gibi sayfa geçişlerimiz hızlı, kasma, donma olmadan PDF'lerimizi çok rahat görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Temin söylemeyi unuttum. Bu PDF dosyalarından herhangi bir sayfayı yine bu Samsung Notes uygulamasına yükleyip orada istediğiniz gibi çizere değiştirme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada bu programın öyle de güzel bir özelliği var. Cihazın ses performansına bakalım arkadaşlar. Size bir video açayım. Oradaki şunu alayım ben yanıma. Gücü, ses kalitesi nasıl hemen onu size göstereyim. Şuna tıklayalım. Şöyle sesi en sona getireyim arkadaşlar. Şu an ses en sonda. Şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar, ses performansı ile ilgili ben seyrettiğim dizi ve filmlerde bu cihazda herhangi bir ek hoparlöre gerek duymadığımı söyleyebilirim. Bu ses gayet yeterli ve kaliteli geliyor bana. Buyurun siz de dinleyin.
Sure this isn't a waste of time?
You like driving balls? $10, hit him three swings.
You're on. You know what I'm saying? Wade's confessed. Why you always gotta look a gift horse in the mouth?
Arthur Delacroix endured prolonged abuse, then goes missing.
Görüntü kalitesi de oldukça güzel arkadaşlar.
Father tells the daughter.
Evet, cihazın ses performansı da bu şekilde arkadaşlar. Yani herhangi bir hoparlör, ek harici bir hoparlör kullanmanıza gerek kalacağını zannetmiyorum. Evet, başka söyleyebileceğimiz daha önce kullandığım ve sildiğim çoğu oyunda cihazın çok rahatlıkla güzel performans gösterdiğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu cihazı orta düzey oyunlarda çok rahat kullanabilirsiniz. Başka da diyecek bir şey aklıma gelmiyor arkadaşlar. Batarya süresinden bahsedeyim. 2,5 saatlik internet, Facebook, video izleme, kitap okuma gibi günlük işlerde cihaz %10 gibi bir batarya kaybı gösterdi bana. Yani 2,5 saatlik bir sürede %2 saat diyelim biz buna yine ortalama. 2 saatlik bir sürede %10 bir batarya kaybı oldu. Bu şekilde yani günlük kullanım için 10 ila 12 saat bir batarya süresini çok rahat alabileceğinizi bu cihazda söylemek mümkün arkadaşlar. Yani pille ilgili sizi yarı yolda kesinlikle bırakmaz Samsung Tab S6 Lite. Başka da söyleyecek bir şey kalmadı gibi görünüyor arkadaşlar. Toparlayalım isterseniz. Şu an yine piyasada 2,5 milyar TL gibi bir rakama bu cihazın sıfırını bulabilirsiniz. Ancak ben her zaman şunu tavsiye ediyorum. Eğer çok fazla para vermek istemiyorsanız ve benim gibi çok fazla cihaz değiştiriyorsanız ikinci el bulabilirsiniz bu cihazı. O şekilde bir arama da yapabilirsiniz ki bence mantıklı bir yaklaşım bu. Dolayısıyla mesela benim aldığım fiyatı söyleyeyim size. Ben cihazı ikinci el olarak 1900 TL gibi bir rakama aldım arkadaşlar ki gayet de uygun geldi bu rakam bana.
Ama bana dersiniz ki 2,5 milyar bir cihazı verir misin? Açıkçası vermem doğrusu. Şunu da söyleyeyim. Eğer kalemli bir tablet istiyorsanız piyasada bulabileceğiniz en ucuz model bu arkadaşlar. Bundan daha ucuzu piyasada yok. Tabi Samsung'un kalemli modelleri, eski versiyonları da var. Başka modeller var eskiden çıkarttı ama onları artık pek tavsiye etmiyorum. Onların da çok çeşitli dezavantajları var. Dolayısıyla eğer kalemli bir tablet bakıyorsanız, illa kalemli olsun diyorsanız bu cihazdan daha ucuz piyasada yok. Tablet sizin her türlü günlük kullanımda işinizi çok rahat görecektir. Öyle bunların işte S6 modeli var. Daha S7 çıktı. Onların da fiyatları 5 milyardan başlıyor. Arkadaşlar saçmalamayın yani, 5 milyar bir tablete vermek kesinlikle abes bir durum. Dolayısıyla bu cihaz sizin her türlü işinizi çok rahat görecektir. Başka bir cihaza bence bakmanıza hiç gerek yok. Toparlayalım artık ya Rabbi, bitmiyor, bitiremiyoruz daha doğrusu. Sevgili dostlar, 1000 aboneye geçtik. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın.